HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Kürdistan Sosyalist Partisi Genel Başkanı Mesut Tek'i kabul etti. Görüşme sonrasında ortak basın toplantısı yapıldı. PSK Genel Başkanı, Kürt meselesinin çözümüne yönelik yaptıkları çalışmayı Yapıcıoğlu'yla paylaştıklarını ifade etti. HÜDA PAR Genel Başkanı ise doğru kimden gelirse gelsin sahipleneceklerini belirterek Kürt meselesinin çözümüne ilişkin görüşlerini dile getirdi Yapıcıoğlu, yeni ve sivil anayasanın gerekliliğine de dikkat çekti.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, partisinin Diyarbakır İl Başkanlığı'nda Kürdistan Sosyalist Partisi Genel Başkanı Mesut Tek'i kabul etti. Görüşme sonrasında iki genel başkan ortak basın toplantısı yaptı. HÜDA PAR Genel Başkanı Yapıcıoğlu, siyasi partiler arasındaki diyaloğun önemine vurgu yaptı.
Siyasi partiler arasında diyalog önemlidir. Biz bunu önemsiyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi bu diyalog kapılarının açık olması gerektiğine inanıyoruz ve bu açık kapıları kullanarak farklı farklı siyasi partilerle de diyalog oluşturuyoruz. Siyaset bir manada sorunlara çözüm bulma sanatıdır. Sadece sorunların büyümesinden beslenerek kendi siyasi ikbalini düşünüp ortaya bir çözüm ortaya koymayanlar ya da ortaya bir çözüm koymaktan ziyade belki çözümsüzlüğe oynayanlar da vardır. Onlar bizim gündemimizde değil. Onlar kendi tutuldukları yolda belki onun doğru olduğunu düşünerek gidiyorlar ama o yolun bir sonu yoktur.
Yapıcıoğlu, Türkiye'nin çözülmesi gereken meseleleri olduğunu ve bunun başında da Kürt meselesinin geldiğini belirtti.
Ankara sorunlarımız var ve mutlaka çözülmesi gereken sorunlar var. Türkiye'nin en acil, yakıcı ve mutlaka çözülmesi gereken sorunlarından bir tanesi de Kürt meselesidir. Biz başından beri bunu söylüyoruz. Mutlaka bu meselenin bir an önce adalet temelinde çözülmesi gerekir. Bunun çözümü için de tekrar ettiğimiz hususlardan bir tanesi şudur. Meşru talepler hiçbir şarta bağlanmaksızın ve ertelenmeksizin karşılanmalıdır. Adına çözüm süreci dedikleri çözümsüzlük sürecinde de biz bunu söyledik. Aslında o çatışmasızlık süreciydi sadece. Çatışmaların belki sonlanması amaçlanıyordu ama onun haricinde ortada ciddi bir çözüm iradesi de bize göre yoktu. Bu nedenle ondan bir çözüm çıkmayacağını mütemadiyen söyledik. Nihayetinde çıkmadı.
Yapıcıoğlu, yeni sivil anayasanın gerekliliğini de vurgu yaptı.
Mutlaka Türkiye'de bir anayasa değişikliğine gidilmesi gerekir. Türkiye halen 12 Eylül askeri cuntasının anayasasıyla yönetiliyor. Uzun süredir bu ayıp yaşanıyor. Artık bu ayıptan kurtulmanın zamanı gelmiştir. Sorarsanız mecliste grubu bulunan bütün partiler bu anayasanın değişmesi gerektiğini söylüyor. Fakat herkes bazı kırmızı çizgilere takıldığı için bir türlü o anayasayı değiştirmek, o anayasadan, askeri junta anayasasından kurtulmak bugüne kadar mümkün olmadı. Yine HÜDA PAR olarak bizim taleplerimizden bir tanesi de tamamen sivil, yani siviller tarafından yapılmış adil bir anayasa Yapılması gerektiği yönünde biz bu talebimizi sık sık dile getiriyoruz.
HÜDA PAR Genel Başkanı çatışmasızlık sürecindeki yanlışlara işaret etti.
İnşallah biz bu taleplerimizi sık sık dile getirmeye devam edeceğiz ama yapılan temel yanlışlardan bir tanesi şuydu. Çözüm bazı şartlara bağlanıyordu ya da temel haklar olan bazı evrensel haklar ya da insani hak ve hürriyetler şarta bağlanıyordu. Üstelik o şartlar o hakları talep edenlerin karşılayabilecekleri nitelikte bazı şartlar da değildi. Bunlar pazarlık konusu yapılıyordu. Bize göre temel haklar pazarlık konusu da yapılamaz. O gün söylediğimiz şeyleri bugün de tekrar ediyoruz. Evet, bu meselenin mutlaka çözülmesi gerekir. Ama çözüm yönünde adımlar atılırken bu adımları atmak herhangi bir şarta bağlanmamalıdır. Herhangi bir şekilde temel haklar pazarlık konusu veya müzakere konusu yapılmamalıdır. Eğer bir şey haksa tanırsınız, eğer değilse hak olmadığını söylersiniz. Bu meseleyi bu şekilde kim nasıl bakıyor herkes görmüş olur.
HÜDA arasındaki
PSK Genel Başkanı Mesut Tek ise yaptığı açıklamada görüşmeye özel önem atfettiklerini söyledi.
farklılaştığımız noktalar ayrıldı. Ayrıca HÜDA PAR'a yönelik ziyaretimizin farklı bir yönü daha var. O da HÜDA PAR'ın kişiliğinden, kimliğinden ve programından kaynaklanan bir farklılıktır. Bu nedenle de biz HÜDA PAR'a ziyarete özel bir önem atfediyoruz.
Tek, görüşmenin içeriğine dair de konuştu.
Bu ziyaretimizde HÜDA PAR'ın sayın yöneticilerine partimizin gelişmelere yönelik, kısa ve orta vadedeki gelişmelere yönelik görüşünü, değerlendirmelerini ve çözüm önerilerini içeren bir tutum belgesi sunduk. Bizim tutum belgesinde dile getirdiğimiz düşünce öz olarak şu: Türkiye'de yaşanan tüm sorunlar şu veya bu biçimde Kürt meselesinin çözümsüz kalmasından kaynaklanmaktadır. Kürt meselesinin çözümsüz kalması yaşanan antidemokratik uygulamaların, adaletsizliğin, hukuksuzluğun ve yaşanan ekonomik krizin temel nedenlerinden birisidir.